Ama aşkım yine kıpırdayıp duruyorsun. Sen kıpırdadıkça yüzündeki ışık değişiyor.
Tamam, tamam kıpırdamıyorum tamam. Ama sen de çabuk ol. Yani kahveler maveler hepsi soğudu vallahi.
Tamam tamam. Bak bitiyor sevgilim. Son rötuşları yapıyorum. Tamam.
İnşallah.
Sevgilim. Kıpırdama dedim.
Kıpırdamıyorum ben. Bak böyleyim.
Sen nereden çıktın ya? Hayatımı, aklımı, yüreğimi aldın avuçlarının içinde bir ayda. Çok seviyorum seni. Her şeyden çok seviyorum.
Vural Bey günaydın. Gencer Bey geldi, sizinle konuşmak istiyor. Aşağıda.
Ne oldu?
Söylediğiniz gibi bütün gece marinadaydık ama dönen olmadı. Sahil güvenlik ekiplerinden az önce haber geldi. Telefonla size ulaşmaya çalıştım ama sürekli meşguldü. O yüzden bizzat gelip kendim haber vermek istedim.
Uzatma Gencer, ne söyleyeceksen söyle.
Parçalanmış bir balıkçı teknesi bulmuş ekipler. Bir de...
Bir dene Gencer, konuş.
Bir kadınla bir erkek cesedi bulmuşlar.
Irmak, tatlım. Irmak'cığım, tatlım. Irmak'cığım kusura bakma tatlım, uyandırıyorum ama acilen kalkman gerekiyor. Haberler biraz kötü.
Yukarıdaki bu hareketlilik ne? Nereye gidiyor bunlar sabah sabah?
Aman anne nasıl olsa öğrenecek. Ya nereye kadar saklayacağız ki?
Kız ne oluyor?
Bana bak, biriyle konuştuğunu duyarsam vallahi bu defa bacaklarını kırarım ha.
E aşk olsun abla yani. Ne oldu?
Hazal Hanım dün geceden beri ortalıkta yok biliyorsun. Bu yeni ortağın teknesine mi ne gitmiş konuşmaya?
E orasını biliyoruz zaten.
Gencer geldi bu sabah. Vural Bey'le konuştular. İki tane ceset vurmuş kıyıya. Onun teşhisi için gittiler şimdi.
Ne? Ay Allah korusun. Hazal Hanım değildir inşallah.
İnşallah.
Bir şey değil de babası Halil gelir şimdi. Nasıl anlatacağız bu durumu ona?
E İrfan ona da sen bir şey düşüneceksin artık.
Günaydın.
Ya artık kuru bir selam da mı yok? Ne oluyor?
E, Halil, sen Canan Hanımlarla konuştun mu bugün?
Yok. Bizim kız yüz mü bıraktı ya? Doğrudan buraya geldim. Ne oldu ki?
Abi. Abi durun. Ben de geliyorum.
Irmak hiçbir yere gelmiyorsun. Evde kalıyorsun.
Evet, şimdi gidebiliriz.
Yürü Gencer.
Vural Bey! Canan Hanım! Vural Bey! Vural Bey, Canan Hanım! Durdurun arabayı! Durdurun! Ben de babasıyım ya. İnsan bir haber verir. Bu kadar da yok saymayın bizi arkadaş ya. Yeter ya. Ya Allah'ım ya. Şimdi Meleğe ne diyeceğim? Dermana doymadan derde saldı yine bizi.
Ben çıkıyorum. Kızım kahvaltı yapsaydın. İşim var, dışarıda atıştırırım bir şeyler.
Ayol dışarıda nasıl bir şey yiyorsunuz ha? Kimin elindeydiği belli değil. Şurada otursanız temiz temiz yeseniz mis gibi.
Acelem var hala.
Aman tamam.
Efendim Halil.
Alo Melek. Evde misin?
Evdeyim Halil, ne oldu?
Hemen bir taksi çağır. Ebru'yu da al, vereceğim adrese gel.
Neden?
Sabaha karşı denizde parçalanmış bir tekne bulunmuş. İki de ceset. Teşhis için gitmemiz lazım.
Melek anne. Hazal! Melek anne ne oldu?
Kızım ne oldu?
Aa kızım! Hazal kızım!
Günaydın. Günaydın. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Usta, seninle biraz konuşalım mı?
Oğlum yabancımız mı var? Söyle hadi.
Baş başa konuşsak daha iyi usta.
Ne oldu? Bir sıkıntın var.
Sıkıntı büyük usta. Bizim marinaya kayıtlı teknelerden biri dün geceki fırtınada alabora olmuş. Sahil güvenlik iki ceset çıkartmış. Bir kadın, bir erkek.
Aziz abi, hayırdır, kötü bir şey mi oldu?
Baba iyi misin? Yüzün kireç gibi.
Yok kızım ya şey şirkette biraz sıkıntı olmuş da. Siz devam edin. Biz kafeste çıkalım.
Abi.